Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arada 44 abone olduk. 50 aboneye çok az kaldı. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen 50 abone olalım ve videoları like atıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir tane video 1000 izleme almış ama hiç kimse abone olmamış. Neyse, başlayalım. Ben bir şey yapacağım. Melonları öldüreceğim. Evet, haydi öldürelim. Ve melonlar gelir. Siz kimsiniz lan? Biz siziz. Aa! Gel lan. Suları günlerini gösterelim. Ah ya, ne güzel bir gün değil mi? Evet, çatışma sesler falan geliyor ama neyse. Hadi gel şunları öldürelim. Ve dünyada hiçbir melon kalmasın. Aa, ne oluyor lan? Yalnız diyor, bu dünyada sonsuz melon var. Ya boş ver, öldürek işte. Selamünaleyküm lan. Aa, lan bir gitsene. Aa, kolum kırıldı. Çok güzel. Canıma değsin. Şunu öldüreyim. Melon öldü. Tamamdır. Sen de öl. Ölsene lan. Ölmüyor lan bu. Öl. Aa, ben ne yaptım? Kendi arkadaşımı öldürdüm. Lan sen ne yaptın? İt oğlu it. Aa, lütfen yapma. Ana. Ah, lan hayır. Aa, lütfen yapma. Aa. Keşke seni buraya almasaydık. Aa. Ve polisler gelir. Polislerin sapkası yok. Al size sapka. Teşekkür ederim. Bunların tabancası da yok. Alın size birer bıçak. Tamam. Çok güzel, teşekkür ederiz. Ya hak. Lan bu ne biçim bir bıçak tutuşu amına koyayım. Abi dur. İyi. Kendimi bıçaklıyorum. Kolum çıktı. Lan. Lan siz kimsiniz, bu melonları öldürsün. Götüme niye o bıçağı sokuyor lan? Abi boş ver ya. Lan siz kimsiniz? Taşsana bir var. Lan sen oğuz. Ölmedi lan bu bir saat. Aa, adam uçtu. Ya hak. Hadi bir gidin lan. Git sen. Hayır. Abi ben bir şey yapmadım, ben masumum. O zaman o elindeki ne lan? Aa, abi kafanı sıkayım. Kafanı sıkayım. Aa, şimdi de sıkayım. Sıktım.
Tanrı iyidir, şimdi sıra sende. Ya hak. Ben vuramadım adamı. Aa, gözüm. Aa, neyse bu da gitti. Ve ben gelirim. Lan çocuklar, şuna saldırın. Fudut. Aa, hayır. Lan böyle bir saldırma mı olur? Lan Tomato'nun götüne bıçak saplamışlar. Ve Dragon Fruit gel. Gel lan buraya. Aa. Lan eşek gibi alırım bir de vurup kolu kırılmış lan bunun.